Videoya geçmeden önce her kesime hitap eden Selim X YouTube kanalımızın da linkini açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Sizlere özgü içeriklere ulaşabilirsiniz. TRT muhabirlerinden Mustafa Korkusuz Beşiktaş'la alakalı gelişmeleri aktardı. Onlara ekrana getireceğiz. Peki Mustafa Korkusuz nelerden bahsetti? İlk önce onlara bir değinelim. Kyle Walker Peters'in son durumundan bahsetti. Beşiktaş'ın yapmış olduğu antrenmandan bahsetti. Daha sonrasında Orkun Kökçü transfer gelişmesinden bahsetti. Aynı zamanda tüm Beşiktaş taraftarının istemediği Milan'ın futbolcusu Noah Okafor'la alakalı gelişmeleri de aktardı. Tammy Abraham'ın durumundan bahsetti. Cajuste'nin durumundan bahsetti. Jens Cajuste'yi zorunlu satın alma opsiyonuyla birlikte kadrosuna nasıl dahil edecek? O sözleşmedeki detaylardan bahsetti. Beni en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi Kyle Walker Peters'in ve Orkun Kökçü'nün de Beşiktaş forması giymeye yakın olması açıkça beni sevindirdi. Bakalım Mustafa Korkusuz neler söylemiş. Daha sonra ben de üzerine değerlendirme ve yorumlarda bulunacağım.
Bir virgül.
Olur.
Hemen sevgili Mustafa'ya gidelim. Sevgili Mustafa, hoş geldin yayınımıza. Beşiktaş Avusturya'da hamleler üst üste geliyor. Kurulum Beşiktaş'ta devam ediyor. Kaos hamlesi de geliyor yolda. Tammy Abraham tamam, Jurasek tamam. Başlangıcın içine bir Orkun'u da ekleyerek mutlaka sen yorumlayacaksın. Orkun'u da bir ortaya koyarak sözü sana bırakalım.
Evet, teşekkürler İbrahim Kırkayak. Öncelikle ben de hem size hem de stüdyoda bulunan sevgili Şenol Çorlu ve Erdal Hoş'a mutlu günler ve yayınlar diliyorum. Evet, Avusturya'dayız. Beşiktaş kampının artık 3. günü geride kalıyor siyah beyazlar. Bugünü çift antrenmanla geçirdi. Sabah saatlerinde basına açık bir antrenman vardı. Saha çalışması, akşam saatlerinde ise salon çalışması gerçekleştirdiğini ifade edelim Beşiktaş'ın. Evet, transfer döneminin hareketli takımlarından biri Beşiktaş. Şu ana kadar iki transferi resmi olarak noktaladı. Bir transferde az önce sizin aktardığınız gibi yolda Beşiktaş Jens Cajuste ile anlaşma sağladı. Napoli kulübü ve oyuncuyla 1+3 yıllık bir anlaşma sağlandı. 15 maç oynarsa İsveçli orta saha eğer bu sezon satın alma opsiyonu devreye girecek ve 3 yıllık daha sözleşmesi uzayacak. Bunu da aktarmakta fayda var. Tabii 6 numara bölgesine artık hemen hemen ıslak imza atılmadı tabii ki. Islak imza atılmadan kesin bir şey söylemek doğru olmamakla beraber artık 6 numara transferinde sona yaklaştı Beşiktaş. İş resmi imzaya kaldı. Santrafor transferini tamamladı. Tammy Abraham'ı kadrosuna kattı. Sol bek eksiğini David Jurasek kiralayarak giderdi ve Beşiktaş'ta artık sol kanat ve sağ bek transferi. Bu iki transfer özelinde Beşiktaş temaslarını hızlandırdı ve Avusturya kampı 18 Temmuz'da sona eriyor. 18 Temmuz'a kadar Beşiktaş en az bir olmakla beraber ilk transferini daha kampa yetiştirmek istiyor. Bunun da altını çizmiş olalım sol kanat sağ bek bölgelerine. Bir diğer duruma gelecek olursak orta saha transferi 8 numara bölgesinde Orkun Kökçü'nün Benfica kulübüyle özellikle teknik direktör Bruno Lage'le tartışmasının ardından Beşiktaş'ın bir girişimi olduğunu biliyoruz. Milli oyuncunun Türkiye'de Beşiktaş'ta formasını giymek istediğini biliyoruz. Şartlarda anlaşma sağlanırsa Benfica kulübüyle Beşiktaş'ın Orkun Kökçü ile ilgilendiğini ifade edelim. Orkun Kökçü konusunda Beşiktaş Benfica kulübüyle orta noktayı bulmaya çalışacak. Bu hemen olacak bir durum değil. Çünkü milli futbolcumuz bildiğiniz üzere Avrupa'nın hemen hemen tüm kulüplerinin radarında ve bu nedenle Benfica kulübünün çok yoğun bir bonservis değil var. Fakat Beşiktaş Orkun Kökçü konusunda temaslarını sürdürmeye devam ediyor. Bunun da altını çizmiş olalım.
Sorularınız var mı Şenol Hocam?
Tammy Abraham şeye katılmış mı antrenmanlara?
Tammy Abraham Avusturya'da mı?
Şu an itibariyle Avusturya'da değil fakat çok kısa süre içerisinde Avusturya'da olmasını bekliyoruz. Tammy Abraham'ın en geç salı günü burada takımla çalışmalara başlayacak.
Erdal abi.
Ben bir soru soracağım. Bir kenar forvet mi alacak Beşiktaş, iki mi Mustafa?
Buyurun.
İkinci forveti Beşiktaş'ın, şunu çok ifade edelim. Tammy Abraham Beşiktaş'ın ilk 11'deki direkt forveti. İkinci forveti daha genç ve potansiyelli bir isim olmasını bekliyoruz. Yine yurt dışından olacak. Yine geldiği takımda forma giyen, uzun süredir forma giyen bir isim olacak. Fakat yaşının daha genç olmasını bekliyoruz. Ve geleceğe dönük transfer yapılmasını bekliyoruz forvette, ikinci forvete.
Kanat, kanat, kenar.
Kanat forvet.
Evet, sol kanat transferi yapılacak. Az önce de aktarmıştık. Şu an itibariyle somut bir isme ulaşamadık. Opor gündemdeydi Milan oyuncusu. Fakat şu an itibariyle biraz daha geri planlarda kaldığını ifade edebiliriz. Ama biliyorsunuz Beşiktaş yönetimi bu transfer sürecini biraz gizlilikle yürütüyor. İsme ulaştığımız anda haberleştireceğiz ama şunu çok ifade edelim. Sol kanat ve sağ bek transferinde, sağ bek transferinde daha fazla isim verebiliriz. Kyle Walker-Peters Beşiktaş'ın gündeminde olan ve çok sevdiği bir isim. Uzun zamandır Kyle Walker-Peters'la görüşmeler devam ediyor. Southampton'la sözleşme sona erdi. Mali şartlarda biraz fark var. Beşiktaş eğer mali şartlarda orta noktada buluşabilirse İngiliz oyuncuyla kadrosuna katmak istiyor. Fakat sol kanat transferinde henüz somut bir isme ulaşamadık.
Peki. Çok teşekkürler sevgili Mustafa. Kolay gelsin. Avusturya kampındasın. Sıcak gelişmelerle bizlerle birlikte oldu.
Evet arkadaşlar, Mustafa Korkusuz'un aktarmış olduğu gelişmeler bu şekildeydi. Dediğim gibi beni en çok heyecanlandıran kısımlardan bir tanesi tabii ki Cajuste'nin kadroya dahil olması, Tammy Abraham'ın Beşiktaş forması giymesi, David Jurasek'in Beşiktaş'ın futbolcusu olması, bunlar çok kıymetli ama Beşiktaş'a level atlatacak oyunculardan bir tanesi Kyle Walker-Peters, diğeri de Orkun Kökçü. Eğer Serdal Adalı bunları başarırsa gerçekten çok ciddi anlamda Beşiktaş seviye atlamış olur ve gelecek sezonun en ciddi şampiyon adaylardan bir tanesi oluruz diye umut ediyorum. Çünkü biz geçmiş olduğumuz sezonlarda da artık lige erken havlu atmanın ceremesini defalarca çektik. Artık Beşiktaş taraftarı bunu görmek istemiyor. Beşiktaş taraftarı mutlu olmak istiyor. En kötü ihtimalle lige zirvede oynamayı istiyor. İkinciliği bile görmeye artık bizim tahammülümüz yok. Çünkü biz Beşiktaş taraftarı olarak Fenerbahçe camiası gibi olmak istemiyoruz. Uzun yıllar ligde şampiyon olamayan bir camia olmak istemiyoruz. Biz bunu kabul edemeyiz. Ligde Bayern Münih havası oluşturulmaya çalışan Galatasaray'ı da izlemek de istemiyoruz. Bu ülkede sadece Galatasaray ve Fenerbahçe diye iki tane kulüp yok. Bu ülkede Beşiktaş var. O takımların en büyüğü, o takımların sahip olmadığı şeylere sahip olan bir camia var. O yüzden Beşiktaş bu sene hem lige ambargo uygulayacağını düşünüyorum, hem de UEFA Avrupa Ligi'nde Shakhtar Donetsk'i eledikten sonra da UEFA Avrupa Ligi'nde de bir şeyler başaracağımıza inananlar tarafındanım. Siz Kyle Walker-Peters ve Orkun Kökçü'nün de takıma dahil olmasıyla birlikte Beşiktaş'ın gücünün artacağına inananlardan mısınız? Yoksa kardeşim Orkun Kökçü benim gözümde sıradan bir topçu ve Kyle Walkers'ın daha çok fazla özelliği yok diyenlerden misiniz? Arkadaşlar burada araya gireceğim çünkü ben videoyu editlerken ve hazırlarken Sercan Dikme'nin vermiş olduğu bir son dakika bilgisiyle burada tekrardan videoyu çekip tekrar editleme zorunda kaldım. Çünkü Kyle Walker-Peters'le Beşiktaş yönetimi transfer görüşmelerini daha da sıklaştırdığı yönünde bir son dakika haberi geçti ve iki taraf arasındaki görüşmelerinde sıklaşacağı bir toplantı daha gerçekleştirildiği yönünde bir haber verdi Sercan Dikme. Kyle Walker-Peters'i biz Beşiktaş'ta görmek isteriz arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş'ın oyununu bir level atlatacak seviyeye getirecek tarzda bir futbolcu. Geri zamanı geldiği zaman Semedo'nun da adı Beşiktaş'ta anıldı ama ben Kyle Walker ve Semedo arasında bir tercih yapılacaksa bu kişinin kesinlikle ve kesinlikle Kyle Walker-Peters olmasını isteyenlerdenim. Çünkü Kyle Walker-Peters'in oyun tarzı Beşiktaş'a daha uygun. Hem hücuma katkı sağlayacak bir futbolcu hem de çok düz bir topçu değil. Semedo ise tamam Beşiktaş'a işine yarar Kyle Walker-Peters olmazsa tabii ki Beşiktaş Semedo'yu da gidip onu da kadrosuna dahil edebilir. İstatistikleri birbirine çok yakın. Lakin Semedo, Kyle Walker-Peters gibi çok opsiyonel bir oyuncu değil, çok versatil bir oyuncu değil. Kyle Walker-Peters hem sağda hem solda oynayan bir futbolcu. Semedo ise sadece sağda oynayan futbolcu. Semedo'nun yaşı 31, Kyle Walker-Peters'in yaşı 28. Peters'in zaten elinde de bonservisi var. O yüzden Beşiktaş'ın da iştahını kabartan bir yönü var. Bakalım ne olacak? Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Sizden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.